İnşallah Ahmet hayırlı olsun. Dayı ne yapıyorsun sen gene ya?
Kim ben ya? Saatte çıktım.
Bu da tek Türkiye'nin yer şeyler gibi değil mi? Sokakları gibi aşağılar.
Evet.
Köpeklerden iyi kaçtık ha.
Yavaş geçecek be.
Heh.
Şöyle bir ikinci de yükleniyor.
Görüyorsun değil mi? Boşluk şurada.
Bu dönmesi boşluktur.
Boşluk abi. Burayı böyle indireceğiz abi.
Kapatma baba. Ben bir elime alabilirim. Bir tane benimki de aynısı var.
Al abi. Bunu dur boşluğa alayım abi. Tamam. Şurada zaten duvar çıkmış değil mi abi? Az daha üstüne var abi sen.
Hı?
Az daha üstüne var onun.
Buraya.
Biraz daha yanaştı. O zaman o tarafa doğru mu gider?
Tam az üstte var abi sen. Az üstte var. Tam sınırdasın orada. Heh.
Buradan öyle gider he?
Burayı indireceğiz abi. üç, üç buçuk. Sen de dört metreye kadar indireceğiz abi.
Şimdi bir buçuk metre şöyle gelir. Şöyle hesaplarsan iki metre şuraya gel.
Heh. Yok yarım metre daha inmemiş dayı. Bak yarım metre etmedi herhalde.
Metreden fazla inmiş abi.
Şu duvar yapısını görüyorsun değil mi? Ne abi duvar değil mi şurası?
He, o duvarın devamıdır bak.
Bak.
Bu, bu duvarın bile devamlıdır ha.
Evet.
Hı?
Bak.
En çok oraya dönürse orada şey yapar. Hele buralara gel dönün, buraları boşuna yapma.
Bura tümülüs tipi bayan mezarı. Ya prenses ya kraliçe ya da o dönemde bir zengine ait.
Buraya gel dönmüşse buralara yapmıyor.
Abi onu gene kullanmazsan öyle olmaz ha.
Hı?
Aynen onu ben abi.
Hı?
Aynen onu. Gene bunu kullanmasını bilesin abi.
Hı?
O Erhan abi bir yapsın.
Burada dönmedi değil abi.
Burası.
Heh.
Değil mi?
A, a, bu kısım aşağı ineceğiz. Bu kısım aşağı ineceğiz.
Siz de gidin valla getirin sonra beraber gidin.
Atma orada ben yazacaksın bir şey şey.
Hı?
Öyle tutun var ya.
Ne ne orada bin lingor ki İrfan.
Pınarı nerede?
Yusuf. Su da getirin ha. Yavaş yavaş. Aşağıdan lambanızı kapatın.
Duvar değil mi abi?
Evet, duvar.
Bak.
İnşallah o makine bu duvara örtmemiş, duvara dönmemiştir.
Heh. Dönsün abi, boşluk var.
Hı.
Bir duvar olduğunu söylüyor zaten bir şey. Değil mi dayı? Böyle geliyor. Bak.
Atma buraya, atma buraya.
Yani diyen bu duvarın boşluğunu göstermiş olabilir ha.
Abi bu duvarı niye yaptılar burayı?
Hı?
Duvarı niye yaptılar?
E, duvar kendi mantığımızla hani bu alanı temizlerken
Hı.
Bu çoğalmış.
Taşlar sağa sola dağılmasın diye önlem almışlar.
Bu bir
bir
Daha
önlemini almış.
daha bir duvar daha geriye almışlar.
da atmışlar, daha da çevresini almışlar.
Bilmiyorum abi. Hatta bir boşluğumuz var.
Hele buradan aşağı ine hele bir bakalım hele.
Heh. Heh.
Yavruncak abi.
Hatta bir boşluğumuz var. Bu da duvarımız abi Allah'ın izniyle.
Alta boşluk var. O da var.
Hı.
Metal var. Ya Allah'a bismillah.
Şimdi bunun döndüğü şekilde mi şurada?
Hı.
Abi bu ortada gösterdi şimdi.
İlk başta. Buyur abi.
Ortada gösterdi bir şey. Bizim çeyreğini buradan kazmışlar. Buradan ama.
Evet.
Almışlar vazgeçmişler.
Onlar bu duvarı görseler devam ederler mi etmezler miydi abi?
Onu bilmiyorum onu.
Sen olsan eder mi etmez misin?
Eder eder.
Bu şekilde bırakır mısın abi?
Yok yok.
Şurada duvarı yakalamışım bak.
Ya yok sen
Ne kadar seviyende abi, değil mi?
Evet.
çünkü sen çok dolaşmışsın abi.
Bak.
Hani senin içinde bir şey doğmuşsa biz e, ta nereye desen ineriz.
İki metre yani.
Abi buraya dörde kadar yine aklımızda kalana kadar. Hep ömür boyu aklımızda kalacak lan bunu.
Aynen. Evet.
İşte bir de insan <laughs> bak her gitse burası değil burası olsun.
Kalır. Kalır abi. Şurada da bir duvar var. Orada da bir duvar var. Şu duvarın buraya kadar geldiğini biliyor muydun? Açmadan bilemezdin değil mi abi? Çünkü sen yapmadın.
Hmm.
Makine bunları gösterdi zaten. Allah tarafı buranın şeklini aldık. Radarla da kontrol ettik.
E, orayı aldınsa duvarın arkasını mı boşluğu şey gösterdi ya da bu taraftan insaf mantıklıdır.
Bankoladı.
Şu an sen ne diyorsun?
Abi şimdi burada koca yeri her yeri ben taradım. Bir, iki, bir de burası üç yer gibi. Niye şurada aynı görüntüyü vermiyor? Niye şurada öbür tarafta aynı görüntüyü vermiyor? O ölçümünü yaptık. Niye oralarda aynı görüntü vermiyor abi?
Hmm.
Niye burada verdi?
Hmm, burada verdi.
Heh.
E tamam biz buradan
Biz buradan aşağı ineceğiz.
Vesveseye gerek yok abi.
düz aşağı iniyoruz.
He he.
Doğrudur abi.
Heh, aynen abi. Bak abi.
Buraya gidelim ya da buraya
Heh.
Bura bura.
bu alanı şey yapalım.
Ha şimdi istersen adam arayayım.
Bu alan.
Erhan bıraksın ben gelip çalışırımdır. Makineyi yapan kişi, bana satan kişi.
Ya yok sen daha iyi biliyorsun.
Heh, görüntüyü de gösterdim ben size.
Biz hani kendimize fikir şeyi yapak ha.
Evet.
Ya bir teneke olsaydı var ya.
Selim buradan aşağı iniyor. Buradan aşağı iniyor.
O duvarın altında kapı olabilir. Ha.
İşte ben de ondan,
Heh.
Ha üstü
ondan uyuz oldum ha. Duvarın bittiği
He,
Tarzı.
yer kapı.
zemine girse belli olur.
Heh.
Ha.
Hı?
Kavis yapmışlar.
Yani o üstünde olabilir kapı.
Kapı yapmışlar, atmışlar üstüne. Ya biz buradan aşağı ineceğiz.
Biz aşağı inelim, sen tekrar vurursun abi.
Heh. Tamam abi sen.
Gerekirse sabah erkenden bir daha şey vurarsın, nereye gösterir.
Ha aynen abi ben gösteririm. Bende hiç sıkıntı yok. Hepimizin paraya ihtiyacı var abi. Ben dergah kuracağım Allah izin verirse.
Yani Allah'ın izniyle biz hepimiz zaten
Daha tek yer yetmez.
Bir niyetimiz var.
Sürekli yapacağım. Sürekli açacağım inşallah.
yani bizim burada söylenenlere göre abi.
Bak.
Demişler bu köy hele kaşıkları
Ateş.
Hı.
altından değilse hiçbir malımızı bulmamışlar. Ama genelde de eşkıya malı çokmuş.
Evet. Ya şimdi burada hep terör olayı vardı ya abi. Kazılmadı dönem soygunu yemedi.
Aşağı ineceğiz aşağı.
Ama terör var ya.
Heh.
Ya o
Çoğu terör çıkardı ya.
Çok götürmüşler ha.
Çoğu götürdüler ha.
İnsanı işini kesme.
Çoğunu.
Bu noktalardan
Ermeni.
Kapalı kalır.
çok
Yani
Şimdi bu
götürmüşler.
Belli kaç
terör
vallahi
çok korak korak
çoğu da
Bizim bir köylü vardı
çalışmışlardır.
Ermenidir ha.
Heh.
açlıktan ölüydü.
Ermeni içinde var ya.
Kavaysa çok niye beno?
Heh.
Çoğu onlar götürdü.
Mun arazi eno çok niye veceno?
Kışkırtan onlar zaten Ermeni. Kürt'ün ter, Kürtler terörist olmaz abi.
E ya hani alak şu alak niye kan arazi ma mun en razu arabon en
Ermeniden olur. Kışkırtan onlar çünkü.
İçlerine çok onlar girmiş yani.
uğraşını ya.
Yani buradan bu köyden çok mal çıktı yani sana öyle diyeyim ha.
Vallahi ya.
Evet.
Hele şimdi biz gittiğimizde köyün orada
Türk'ün Türk'e zarar olur mu abi?
La bu taş Mamali Ramazan.
Türk'ün Kürt'e, Kürt'ün Türk'e zarar olur mu? Olmaz. Biri
He.
Ele bir yukarı bir.
kışkırtacak ki.
Hayır gel.
En karo mun arazi kom veceno
İlk Ramazan en karo. Şar ararken.
Türkçe söyle abi de duysun.
ezan uta.
Yani
Ne bu ufak taşları kim araziden çıkartıp atacak buraya?
He kim atacak abi?
Şimdi bunu ancak mantıkla mesela kürekle mesela te-
Abi çocuklar da.
Kürek.
tenekenin içine
Yok abi yok yok.
Bu tane tane
içine
Şunu kim çıkartacak?
kürekle kumla beraber gelir.
Bak bak.
Bu taneyle gelmez.
Şunu ha çocuklar da geliyor. Yani statüsü yüksek bir kişi. Toprağın bol olsun ablacığım diyor atıyor. Tanrı seni kutsasın deyip atıyor.
Mun arazi bu ezan onu veceno.
Bunu şunu arazide. Hadi gel gidelim.
Kimse çıkarmaz.
Şunu kim çıkaracak abi? Bunun toprağa ne zararı var? Şunu şunu şunu.
Yo, onu bunu topraktan e, topraktan
Herkes atıyor demek ki bayağı bir kalabalık.
o zaman gelin bir şey çizak, bir buradan bir şey çizak,
mesela seçip buraya atma.
Böyle buradan buradan aşağı.
fazla kişi çalışamıyor ha.
Bademdir o ya. Hı?
Ya ya üç yüz kişi
Bu bu.
Tamam.
çalışak çıkak ya da hepimiz aynı anda burada çalışalım.
Sen ata dayı.
O zaman
Ya buradan aşağı
Ben atmam.
biz de buradan alalım.
He.
Mehmeli.
Badem yanlış yüzüyor.
Biz de bu taraftan alalım.
He.
Tamam. Ateş gibi.
Ha?
Dromos tarzı tümülüs bayan mezarı abi. Bayan prenses veya kraliçe, yani o dönemin belki ağanın kızı o zaman.
Gelin gelin buradan. Gelin buradan başlayalım.
Hı?
Gelin buradan.
Yok, biz hepimiz orada başlayamıyoruz.
Siz buradan atın o
O ikisi oradan,
Ama
tarafa atar, biz buradan
biz de buradan.
o zaman ama yukarıya atalım o zaman.
atarız.
Yoksa nereye atıyor?
Ha, biz iyi falan taraftan böyle.
Tamam.
İleriye de buradan çıkacağız ileriye.
Bedelim.
Anki sistemi.
Şu anki sistemi söylüyorum.
<clears throat> Bak abi şurada taş çıktı mı düz?
Yani her arazinin içinde bir kapalı yer yaparlar.
Görüyorsun değil mi? Duvar değil mi abi şura?
He he.
Duvar bak.
Duvardır.
Bura duvar. Karşı duvar mı abi?
Evet.
O tarz bir şey olmuş olabilir.
Şurada duvar mı abi?
Evet.
Yok.
Dört köşe oldu.
Dönüyor.
Tamam.
Değil mi?
Şöyle U
O.
Şöyle bir giriş yeri. Altımız giriş abi Allah'ın. Bak şurada duvar. Geç abi. Göstereyim şöyle kamerayı. Duvar değil mi abi? Hemfikiriz. Şurada duvar abi.
Evet, burası çıkıyor. Bu da belki yıkılmış ama altı duvar olabilir.
Şurada duvarlar çıkmaya başladı. Heh.
Şunu aşağı inince belli olacak.
Duvar. Şimdi bak değil mi abi?
U U.
Bir de dışarıyla bir alakası yok. Dışarı ayrı.
Ha?
Dışarı ayrı. Bak.
Tam girişi bulmuşsun.
Tamam. Nokta atış Allah'ın izniyle abi. Hadi hayırlı olsun.
İnşallah. Ya Rabbi.
Allah'ım kurban oldum Rabbim inşallah. Kazasız belasız nasip etsin.
Abi çıksa var ya sen çok şey çıkarırsın buradan.
Buyur abi.
Seni bir işarete götür çok şey çıkarırsın. Eğer bu doğru olsa.
Abi bilmiyorum, şimdilik görünen köy güzel gözüküyor değil mi?
Ya sen.
Düz duvarlarda. Ha.
Ya yirmi altı sene sonra buraya gelmiştim ben. yirmi altı sene önce buraya gelmiştim.
Ha?
Ya İrfan ne ya?
Hiç gezmemişsin ya bak.
Yo.
Az sonra این با این
Duvarı da bulduk şükür.
Dağda.
Diyarbakır'dan önce orası varmış ha.
Murdi saraşı bin yani
Ha. O surlar askeriyenin içi değil mi?
Yo yo abi.
Şura duvar.
Askeriyenin içi
Yo yo benim dedem Egil. Bu Dicle'den öyle bir on dakika falan.
Sol taraf duvar. Burası duvar.
Ben e, Kulp'ta yaptım askerliği.
Dromos, Tümülüs. Ya prenses ya kraliçe Allah'ın izniyle.
Kulp'ta? Ha, Kulp'ta yaptım. Ben bu dağlara geldim. Sene doksan altıda doksan.
Yığma mezarda nokta atışı.
Askerden.
He. Sonra sene sonra geldik, buralara geldik.
Kuzey X Pro buldu. Şefle onayladık.
Ama şu, şu an rahatım yani.
Git Kuzey X Pro girişimiz burası dedi.
Temizlenmiş rahat her yer.
Yo yo buralar bir şey yok.
O zamanlar
Tabi onu sakladım. Jandarma mandarma geldi diye karşıya bir yere sakladım.
ortalık bayağı karışık.
Ben buraya cağara.
He, İzmarit.
Sonra bitme kokusu değil.
İzmarit.
X Pro'yu. Bir arada bir video çekeyim dursun dayı.
Ha?
Video çekeyim de arada bir. Geliyorum abi.
Bu oturmuyor öyle.
Geldim.
Bu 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 bu.
Bir taşını kırılmış
Bakayım abi bir. İşte blok kaya çıktı mı? Karşı. Hı. Bir geçeyim mi abi şuradan ışıkla?
Geç abi. Ben o şeye sadece şey oldum.
Nereye dedin abi?
Oradan da bak bir şey aşağı gidiyor öyle derin.
Ha.
Taşlar mı çıkıyor acaba?
Hı?
Sigara üfleyeyim mi bura?
Sanki yanık taşlar çıkıyor ha. Hayır yetişiriz oraya abi.
Sanki yanık taşlar çıkıyor. Bunlar hep işaret değil mi?
Mayın mayın yapmışlar burada.
Derin gidiyor abi.
Gidiyor abi.
He?
Gidiyor. Allah'ın izniyle. Tam göremiyorum da. Ama duvarın yapısını bulduk şükür.
Hele biraz şey var. He, orayı bir kazak.
Çıktı yani ortaya.
Hemen o bir daha.
Değişik bir taşlar. Buralardan mı getirmiyorlar çoğu?
Notları da
Gerçek ev sahibi burada oğlu.
Oğul baba sen bir şey yaşa.
Evet sahibiden mi bunu alasın?
Abi bir koruma duvarı dışarısı. İçeride böyle bir duvar bulduk. Sol duvar, karşı duvar. Bura duvar. Şurada da duvar devam ediyor. Dromos. Bayan mezarı, kraliçe veya prenses. Böyle yerlere iki saatte üç saatte girilmez. Karşıda duvar.
Ben sana neyse gitti ya abi işte.
O devam ediyor değil.
Gidiyor da bugün içine veren, içine veren abi nerede çattıksan.
Ha?
Çünkü
Yok edemiyor, edemiyor. Atakın atacak bir yer yok ha.
Ya valla sen bir ata bunu atamıyorsun ya. Böyle atasını.
Atacak bir mesela izin verseydi atsaydık buraya onları komple atardık buraya rahat. İzin vermiyor atak buraya, atacak yer yok bu tarafa ha.
gece bir saate kepçe gelmiyor. Gelsin ama bağ bağ.